Nişangah Atış Poligonu, Caddesi, 17 Taksim 2, Çukurambar.
Eymen, ne yapıyorsun? Oo, koskocaman havuzu şişirmiş Eymen.
Bana.
502 48 48.
Koskocaman çocuk havuzu.
Atış Poligonu. Nişangah Atış Poligoni'nin sunduğu efsaneyle
Değil mi Eymen'cim? Eymen, sana bir sürprizim var. Bak, şeker. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bir, bak bir, bak bir. Eymen'cim bir bakar mısın? Şekeri gördün mü? Aa, şeker düştü. Alma, sakın alma, üfleme. Alma anneciğim, düştü artık o.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, su temiz.
Ver. Yıkarız, yıkarız, atma atma, yıkarız, ver.
Temiz su zaten.
Yenisini alırız ya da.
Temiz zaten, su temiz.
Hadi oyna, içine bir şeyler atalım mı? İçine bir şeyler atalım mı Eymen'cim? Ne atalım içine? Hangi oyuncaklarını istiyorsun? Yüzebilirsin. İstersen yüz. Yüzecek misin? Eymen. Eymen. Ne yüzdürüyorsun? Yapma, dışarı geliyor aşkım, dışarı geliyor. İçinde dursun, içinde dursun, havuz dolsun, olur mu? Havuz kocaman olsun, yapma. Havuzun içindeki sular ağzına kadar dolsun. Bırak içine. Anneciğim, ha, aferin. Sen otur istersen bir içine, otur içine bir. Oo. Eğlenceli mi? Eğlenceli mi? Hoppa.
Ya.
Yat hadi. Yat içine yat. Saçlarını ıslatma istersen. İçine yat annem. Dur ben bir bakalım suya. Oo. Evet. Güzel mi?
Islandı.
Islansın aşkım, önemli değil. Çıkartma, çıkartma, çıkartma arkadaş. Eymen şortunu çıkartıyordu ama vazgeçti. Sakın çıkartma. Aa, evet. Yat bakalım. Oo, çok eğlenceli ya. Su ne kadar eğlenceli. Yüz hadi yüz.
Eymen'cim. Aa, ne kadar güzel oldu.
Emin ayağa kayar Emine.
Çıkma, ayağın kayar, ayağın kayar. Hadi arkadaşlara bir hoşça kalın diyelim.
Emine ayağa kayar Emine.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Emine ayağa kayar kayar.